Bu iki kitap ve Heated Rivalry dizisini hangi paydada buluşturduğumu söyleyeyim. Böyle hani kıskançlık çok komik bir duygu gibi geliyor insana. Herkese merhaba, ben Lale. Kanalıma hoş geldin. İki hafta video çekemedim çünkü kedim hastaydı ve zor bir iki hafta geçirdim. Bir daha hiç yaşamayalım, kimse yaşamasın hani. Çok şükür kurtardık, iyiye gitti durumu, şu anda iyi. Benim için çok zor bir süreçti. Yani kendim büyüttüm kedilerim, gerçekten avucum kadarlardı ve benim çocuğumlar benim için çok zor bir iki haftaydı. Ama şimdi kedim toparlayınca ben de toparladım kendimi ve geldim. Bu bölümde de konuşmak istediğim konu için son okuduğum iki kitaptan ve son izlediğim bir tane diziden böyle referans alarak bu konuyu konuşmak istiyorum. İlk önce kitaplarımı tanıtayım. Aslında böyle çok istediğim bir şey sizinle kitap kulübü de kurmak ileride ama tabii ilk önce biraz kanalımın içeriklerini genişletip de hani kendimi iyice tanıtıp da burada güzel bir ekip oluşturduğumuz zaman böyle bir şeyin hayalini kuruyorum. Bu da onun küçük böyle başlangıç fasulyesi olsun. <laughs> Şimdi son okuduğum iki kitabı göstereceğim size. Birincisi, yani biliyorsunuzdur zaten kitaplar çok meşhur kitaplar. Bir tanesi bu Sarı Yüz. Çok böyle akıcı bir şekilde okudum. Diğer kitabım da Radley Ailesi. Bu işte Matt Haig'in son kitabı. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okudunuz mu bilmiyorum. O ilk o kitapla tanıştım ben bu yazarla ve Gece Yarısı Kütüphanesi mükemmel bir kitaptı. Bunu da çok sevdim. Bu ikisi ve izlediğim son dizi de şu anda inanılmaz herkesin dilinde olan Heated Rivalry. Yani telaffuzum kötü olabilir ama işte Heated Rivalry. Şimdi bu üçünden birleştirip sentezleyip şu konu hakkında ortak bir payda buldum. Şimdi geliyorum oraya. İlk şu kitaptan başlamak istiyorum. Bu bir vampir hikayesi, yani vampir ailesini anlatıyor. Çok klasik bir vampir, yani kitabın başından direkt şeyi anlıyorsunuz zaten sonunun nasıl biteceğini. O kadar standart bir vampir hikayesi ama bu hikayeye öyle bir alt hikaye yerleştirilmiş ki o alt hikaye ancak bir vampir hikayesiyle güzel anlatılabilirdi. Ve onu birazdan şununla bağdaştıracağım. Şimdi bundan bir kısaca bahsedeyim. Bu kitapta bir yazarın yazar olma serüvenini anlatıyor. Ama içerisinde böyle hani başka bir yazar arkadaşına dair kıskançlıklar vesaireler falan. Kitap çok popüler oluyor. Ama o kitabın yazarı aslında kim gibi böyle bir iki yazar arasındaki kıskançlık hikayesi diye böyle çok sığ bir şekilde özetledim. Yani kitabı okuyun, kitap bundan çok daha derin. Şimdi ve Heated Rivalry'yi de biliyorsunuz ki hokey oyuncuların arasındaki bir aşk hikayesi.
Onun hakkında bu kadar söyleyeyim. İz, izlerseniz görürsünüz yani. İnanılmaz saf bir şekilde işlemişler aşkı. Yani böyle klasik romantik şeylerden o kadar sıkılmıştım ki filmlerden böyle. Gerçekten ama gerçekten samimi o saf ve o dupduru haliyle bir aşkı anlatan son zamanlarda gördüğüm en iyi dizi Heated Rivalry. Bu üçüyle ilgili, yani bu iki kitap ve Heated Rivalry dizisini hangi paydada buluşturduğumu söyleyeyim. Bize toplum şimdi bir olması gereken formatla bir kimlik sunuyor, tamam mı? Diyor ki sen işte bunu ahlak kuramlarıyla, toplum kurallarıyla, dini kurallarla vesaire biz daha ilk doğduğumuz andan itibaren bize bir kalıp veriliyor. Diyor ki sen işte şunlardan kaçınacaksın, bu duygulardan kaçınacaksın, şöyle davranışlardan kaçınacaksın. Ama şöyle bir insan olacaksın, böyle bir insan olacaksın, böyle bir insan olacaksın diye bizim elimize hazır bir şablon vermediler mi? Verdiler. Yani sen bu olmak zorundasın. Eğer bu olmak zorunda olduğun şablonun dışına çıkarsan biz seni dışlayacağız. Böyle büyüdük. Hala da böyle devam ediyor. Ama bu vampir hikayesinde de şimdi vampirler toplumda kabul edilmeyen canavarlar. Yani sen doğuştan bir vampir olarak doğmuş olabilirsin ama tövbe etmen gerekiyor. Ve vampirlik yapmaman gerekiyor. Yani tamam, özünde vampirsin evet ama olmayacaksın. Yani ne yap ne et, tut kendini <laughs> bir şekilde baskıla ve asla ve asla vampirlik yapma. Normalmiş gibi yaşa, tamam mı? İşte evine git, işine gel vesaire. Bütün beslenme düzenini değiştir falan. Böyle bir hayat yaşamak zorundasın yoksa biz seni dışlarız gibi bir toplumsal bir baskıyı çok güzel anlatmış. Ve aslında doğuştan getirdiği kimliğini, yani herkesin tabii ki çevreyle şekillendirdiğimiz şeyler de var ama doğuştan getirdiğimiz mizaçlarımız da var. Yani nasıl ki her birimizin parmak izleri birbirinden farklıysa ve bu parmak izim benim çevremle şekillenmedi. Yani ben doğuştan getirdim bu parmak izlerimi veya retinamız hepimizinki birbirinden farklıysa biz bunu doğuştan getirdik ve ben bunu değiştiremem. Benim parmak izimi alıp da böyle çizip çizip de başka bir şekle sokamam. Göz rengimi değiştiremem vesaire. Ama işte bana hani senin bu parmak izin çok yanlış da bize uymuyor da sen bunu değiştireceksin gibi bir dünyaya doğduğum zaman da ben sürekli kendimle bir yabancılaşma, kendimi bir dışlama bu sefer ve kendimi kabul etmeme durumuyla dünyaya uyum sağlamaya çalıştığım zaman aslında şu anki çok büyük bir kronik rahatsızlık olan ve salgın gibi depresyona sürükleniyoruz. Yani burada da vampirlik yapmayacaksın ve hatta vampir olduğunun bile farkında olmayacak çocuklar yetiştirdiğin zaman Mutlaka okuyun. Şimdi spoiler vermeden bahsetmek istiyorum bu konuyla ilgili ama şu kadarını söyleyebilirim. Hani kitapta da mesela vampirler vampir gibi yaşamamamak adına inanılmaz hasta ve böyle hani enerjisiz vesaire, depresyonda, işte her gün mide bulantıları vesaire şeklinde yaşayarak inanılmaz böyle aslında hastalıklı bir hayatın içerisinde buluyorlar kendilerini. Ve bir kimlik mücadelesi. Mesela vampir olduğunu bile çok sonra öğreniyor çocuklar. Bunu kabullenme, ne yani diyor, ben canavar mıyım falan diyor hani. Mesela burada bir cümle var, onu okuyacağım size. Direkt çok daha net bir şekilde özetliyor böyle. Neysen o olmak hiçbir şey olmamaktan iyidir. Bir yalanın altında gömülü yaşamaktansa ölmek daha iyidir. Hissettiğimiz bazı duygular toplum tarafından onaylanmıyor olabilir. Yaşamak istediğimiz hayat tarzı mahallemize uymuyor olabilir. Bilmiyorum yani hani sürekli size sen şöyle birisin, sen böyle birisin dedikleri zaman aslında sen içinde hiç kendini öyle hissetmiyor olup da kendini öyle olmaya zorluyor olabilirsin gibi. Ama bunlar aslında hep böyle çok kendini kendi içinde dışlamanı gerektiren söylemler oluyor ve günün sonunda insan çok büyük bir yabancılaşmayla beraber çok büyük bir depresyona girebiliyor ve yani çok yazık oluyor enerjimize. Mesela size çok şahsi bir şey anlatacağım. Gerçekten çok kişisel, özel bir şeyimi. Ben şu an otuz yedi yaşındayım. Hani bütün bunların üstüne çok çalıştım gerçekten. Ben kimim? Nasıl biri olmak istiyorum? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorum falan. İşte bana ailem neler öğretti ama ben ne, nasıl değiştirmek istiyorum bazı şeyleri gibi. Benim annem kanser olmuştu. Çok şükür şu an iyileşti, atlattı. Ama çok erken bir evrede de fark edilmedi maalesef ve o sürecimiz bizim çok zorlu geçti. Ve ben annemi kaybetmenin eşiğinden döndüm. Şey, şu an çok bunu konuşabiliyorum çünkü üstüne hani terapiler aldım, yıllar geçti vesaire, sindirdim. Yani size şöyle söyleyeyim, şu kadar zordu benim için. Terapinin ilk iki senesinde ben hiç annemin kanser olduğunu ve o yaşadığımız dönemi ve atlattığımızdan hiç bahsetmemişim bile. Yani iki senenin sonunda bir tane seansımızın ortasında bambaşka bir şey konuşurken işte ya annem de hani kanserde anlatmıştım ya falan dediğimde terapistim dedi ki hiç öyle bir şeyden bana bahsetmediniz falan. Ben de dedim ki nasıl yani, iki senedir konuşuyoruz, ben hiç mi bahsetmedim diye, yok falan dedi. Ben de şaşırdım. Yani o kadar çok kapatmışım ki kendimi. Neyse şimdi konuşabiliyorum artık sindirdiğim için duygularımı. Ve o süreçte de annemi kaybetme noktasına gelmiştim ve benim en çok üzüldüğüm şey ve hani sürekli dua ettiğim şey de hani tekrar iyileşmesi için. Yani biz birbirimizi hiç tanıyamadık oldu. Annem beni hiç tanımadı ki ya da ben annemi Çok tanıyamadım gibisinden. Çünkü o kadar çok aslında ikimiz de baskı altında büyüdük ki yani hani ben de bir baskı altında büyüdüm. Annem benden daha fazla bir baskı altında büyüdüğü için ne ben kendimi keşfedebilmiştim o dönemde, ne annem kendini çok böyle hani istediği gibi yaşadığı bir hayat sürdürebilmişti derken aslında depresyon diyeceğim yani hani bunun tanısını koyacak kişi ben değilim ama depresyonun da somut belli göstergeleri de vardır. Hani böyle hayatın o yaşama sevincini o kadar gözlerinde göremiyorsunuz mesela ve yine hala konuşması zor. Ve hani kendini çok da böyle keşfedip de istediği gibi yaşama fırsatı bulamamışken ölüm döşeğinde bulmak gerçekten çok sarsıcıydı hem annem için hem benim için. Yani çok şükür ki hani şanslıydık, dualarımız kabul oldu ya da ne bileyim yani hani bir şekilde hani uzun bir tedavinin sonunda iyileşti. Şu an hep artık kaç yıldır şeyleri de testleri de çok temiz de çıkıyor çok şükür. Ve sonrasında hayatımız biraz bayağı bir dönüştü. Ben artık kendi hayatımı çok açıktan, yani normalde kendi kendime istediğim gibi yaşıyordum ama bunu nasıl yaşadığımı dışarıya göstermiyordum. Hani kıyafetlerim olsun, işte yaşam tarzım olsun vesaire, biliyorsunuz Türkiye'de yaşıyoruz. Sonra annem de böyle daha artık dışarıyı çok dinlemeden yaşadığı bir hayat kurdu kendisine ve şu an ortak bir paydada konuşabiliyoruz ve bir artık diyebiliyorum ki hani ben annemi tanıyorum, annem beni tanıyor diye yani ilişkimizi bu noktaya getirebildik yani çok şükür şanslıydık da. Yani demek istediğim o ki o kadar çok baskı şeylerle yetişiyoruz ki gerçek kimliğimizi bir kere biz kendimiz çok zor keşfediyoruz ya keşfedemiyoruz bile. Yaşamak istediğimiz kimliğimiz toplumca çok uygun karşılanmıyor olabiliyor. O zaman diyelim ki kendim bile yadsıyabiliyorum. Diyelim ki kendim yadsımamı bıraktım, hani bir şekilde eşiği geçtim. Bu sefer de hani daha gizli gizli yapma gibi oluyor. Hani kendi arkadaş çevren biliyor oluyor ama ailenden saklıyor oluyorsun. Ama bunların hepsi işte hep bir yabancılaşma, ilişkiler arasındaki uçurumlar. Yani biriyle gerçekten güzel, derin bir ilişki kurabilmem için beni bir kere tanıması lazım. Yani ben kendimi çok açıktan göstermiyorsam o zaman gerçekten benimle ilişki kurmamış oluyor. Bu annem bile olsa. Ve bu kitapta da hani bir vampir ailesi var. Vampir olmaları toplum tarafından yasaklanmış. O yüzden onlar da vampirliği reddederek böyle hani tövbe edip normal bir insanmış gibi yaşamaya çalışıyorlar ama bu onları hasta ediyor falan. Böyle hani olaylar da karışıyor, okuduğunuzda görürsünüz. Aynı şekilde bu kitapta da bir kitap var işte, asıl yazarından başka bir yazar çalıyor da yazar olmaya çalışıyor bilmem ne falan. İnanılmaz bir kıskançlığı o kadar güzel anlatmış ki, kıskançlık normalde biliyorsunuz güzel bir duygu olarak görülmüyor ama kıskançlık duygusu çok güçlü bir duygudur ve hissetmeyen hiç kimse yoktur. Ama bunu ne kadar reddedersek, yani ben hiç kimseyi kıskanmam, işte çok üstün bir insanım falan.
Hani böyle kendimi çok geliştirdim de çok kendimle barışığımdır da hiç kıskançlık hissetmem de falan gibi bir yalana dolana gerek yok yani. Kimse peygamber değil. Herkes dönemsel olarak farklı boyutlarda kıskançlık duygusu hissetmiştir. Ama buradaki şeyde de benim hissettiğim en çok sevdiğim duygu bu kitapta da şuydu. Sen hani kendi hikayeni sahiplenmelisin ki sen kimsin, nasıl birisin, senin hikayen ne? Dolayısıyla hani aslında başkasının hikayesini çalmana gerek yok ama senin kendi hikayene sahip çıkman gerekiyor. Bu toplum tarafından hoş görünmüyor olarak düşündüğün için, yani toplum senin hikayeni hoş görmüyor olabilir ama bu senin hikayen. Sen ona sahip çık ki sen kendi hikayenin kendinin arkasında dur ki gerçekten o zaman aslında hayatındaki en çok istediğin, en sevdiğin, en hayalini kurduğun bir duygu düzeyine geliyorsun diyeyim yani ve dolayısıyla yaşamında dönüşüyor. Aynı zamanda işte Heated Rivalry dizisini de izlediğinizde oradaki tabii ki ilişki de biliyorsunuz ki hiçbir şekilde toplum tarafından onaylanan ilişkiler değil ama öyle doğmuşlar, öyle hissediyorlar ve hani çok masumane bir şekilde aslında sadece mutlu olmak istiyorlar. Onların da tabii ki bu kimliklerini ilk önce reddetme, sonra bunları açıktan yaşamamaları falan filan, o gençlik döneminde özellikle bu tarz kimliksel kavgalar falan insanı çok derin bir hüzne ve depresyona sürükleyebiliyor. Yani hepsi aslında sen şöyle olacaksın, sen böyle olacaksın, aman sakın böyle olma, aman sakın böyle hissetmeler bizi hep hasta ediyor, hep depresyona sokuyor, hep yabancılaşmaya uğruyoruz, kendimize yabancılaşıyoruz. Dolayısıyla ilişkilerimiz birbirimize karşı çok yabancılaşıyor. İki sevgili, iki eş, iki karı koca bile evde çok böyle yalan dolan bir ilişki yaşayabiliyor yani hiç böyle samimi olmayacak bir şekilde. Mesela bir sorunu var diye hissediyorsa bile sanki hani evliliğinde hiç sorun çıkmaması gerekirmiş gibi bunu çok baskılayabiliyor. Ya da mesela toplum öfkeyi çok dışlıyor. Neden hiçbir fikrim yok. Bir insan bir yerde bir öfke patlaması geçirmişse eğer hemen sorunlu diye yaftalanabiliyor. Halbuki bence asıl sorunlu olanlar hiç öfkelenmeyenler yani. İçten içe hasta ediyorlar kendilerini, farkında değiller. Sırf cici kız, beyefendi vesaire gibi kimliklere sahip çıkmak için ve onay almak için hiç olmadığı biri gibi davranma eğilimine gidebiliyor insan. Yani çok anlatabildim mi bilmiyorum ama ben bu iki kitap ve o diziyi böyle bir ortak paydada içselleştirdim. Toplum bizi şekle sokmak için, aslında şekle sokmak istemesinin sebebi de bir hapishane parmaklığı gibi düşün. İlla böyle hapse girmeniz gerekmiyor. Sen kendi kişisel varlığını böyle Parmaklıklar arasına sokup da bir dikdörtgen şeklinde böyle bir kutuya sığdırmaya çalışıyorsan kendini, o kutunun dışına asla çıkmayacaksın diye sana böyle empoze ediliyorsa, çıkarsan seni şöyle yaftalarız, böyle dışlarız, sen böyle bir insan olmuş olursun falan gibi. İşte bunlar aslında hep bizi yönetmek ve kendi güçlerini ellerinde tutmak istedikleri için. Ben ne kadar mutsuz olursam o kadar aslında hayata karşı enerjisiz oluyorum. O yaratıcı gücümü kaybediyorum, yaşama sevincimi kaybediyorum, umudumu kaybediyorum. Dolayısıyla hani daha böyle bir şey bir modda yani hani işe git, eve gel, karnını doyur, kendini uyuştur, saatlerce televizyon izle veya ne bileyim alkol al, rahatla, gevşe falan, hani bunları yanlış diye demiyorum yani şey diye demek istiyorum yani hayatı daha böyle bilinçli ve farkındalıklı bir düzeyden yaşamak yerine, çünkü bilinçli ve farkındalıklı bir düzeyde yaşamak için kendin gibi olman lazım. Onun yerine hani sen böyle böyle yaşayacaksın, bu sana uymasa bile böyle davranmak zorundasın gibi bir şeyle karşı karşıya kalınca onun mutsuzluğunu gidermek için bu sefer hayatı bilinçli düzeyden yaşamayı kapatmış oluyoruz kendimizi. Yani bilincimizi uyuşturmak için alışveriş bağımlılığı mı? Alışveriş bağımlılığı yapıyoruz. Hani gereksiz beş yüz milyon tane şey almaya başlıyoruz. Sahte ilişkiler arasında mutluluk oyunu oynuyoruz. Yani böyle gerçekten ilişkiler o kadar içi boş hale gelmiş ki pesimist olmak da istemem ama herkes bir yaşam kavgasında tabii ki. Ama o yaşam kavgasında da kimse de kendisi gibi olmaması gerektiğine inandırıldığı için hissettiği gibi yaşamamalısın gibi kısıtlayıcılık olunca o zaman da herkes ne bileyim yani vallahi yapay zeka bile daha empatik konuşuyor çoğu zaman hani. <laughs> O kadar duygulara biz insanlar yabancılaştırıldık. Yani mesela şu kitabı okuyup da bir kıskançlığı o kadar güzel bir mizahla anlatmış ki böyle hani kıskançlık çok komik bir duygu gibi geliyor <laughs> insana. Çok böyle hani bir yere bağlamayacağım konuyu. Yani bunlar böyle çok bir yere bağlanıp da işte dersler çıkaralım da işte ben şöyle dersler çıkardım gibi şeyler değil. Bana hissettirdiklerini burada paylaşmak istiyorum. Şimdi bundan bir cümle okumuştum. En son bundan da altını çizdiğim cümlelerden bir bakayım. Size okuyabileceğim bir tane varsa onu da okuyayım. Dizinin afişini de tekrar bırakırım buraya. Ona da bakarsınız. Bu şekilde bugünlük sohbetimizi sona erdirelim. Hı. Diyor ki bir yalanı saklamanın en iyi yolu onu ortaya sermektir. <laughs> Hani böyle sinsi sinsi şeyleri var yani duyguları. Yani böyle duygulara çok yalınlıkla bakmak çok hoşuma gidiyor. En son şundan da bakayım, başka güzel bir şey varsa bundan da çok iyi bakın. Diyor ki farklı olmak zordur, insanları korkutan bir şeydir ama üstesinden gelinmeyecek bir şey de değildir. Kendi farklılığımıza sahip çıkalım. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.